Evet arkadaşlar, Marmaris merkez burası. Köylü pazarı dediğimiz yer sol taraf. Azmakbaşı Köprüsü burası. Sağ tarafımız Netsel ve Barlas Sokağı'nın girişi. Şimdi buradan dönüyoruz Marmaris'in ana merkez içlerine. Aldığı açıyı gördünüz mü? Hayatımda gördüğüm korkunç bir dönüş açısı. Yolun boş olduğunu görebiliyorsun. Yolu israf etmene gerek yok. Evet arkadaşlar, burası Marmaris merkezin iç kesimleri. Buralara Marmaris'e gelen arkadaşlar varsa buraları mutlaka ki hatırlayacaktır. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ladies and gentlemen, don't forget subscribe to our channel before start to watch video. Please. Have a nice time, have a nice watch. Elinde telefonla motor süren şu arkadaş gördünüz mü? Küstah ve saygısız. Adamda zerre kadar şey yok. Utanma yok. Şöyle önce arkadaşlar şuradan bir dönüş yapalım. Bir de Marmaris merkezi çarşı içini gündüz gözüyle daha net görün. Yolların rezaletine bakar mısınız? Bunun şeyle alakalı yok. Be, e, belediye ile alakalı bir konu bu. Bu bölgeye belediye bakıyorsa Marmaris C H P'li belediyenin de bu yolları adam etmesi lazım. Ama maalesef seçmeni bir ayrı, belediyesi bir ayrı. Önümüzdeki arkadaşa bakın. Motor sürme şeklini gördünüz mü? Evet arkadaşlar, sağ tarafımızda Marmaris merkez. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan geliyoruz.